Merhaba arkadaşlar. Bugün size sabah attığım videoyu ya gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne kadar gelirse o kadar kupa kasacağımı söyledim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Videomuz burada 6 tane like gelmiş arkadaşlar. Tamı tamına hemen ben de beğeneyim ama benim saymayacak arkadaşlar. Hemen şuradan hesap makinesine girip gördüğünüz gibi yalan olmasın. 20 çarpı 6 eşittir 120 arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şimdi ben Brawl Stars'a giriş yapacağım. Gireceğim arkadaşlar. Hemen. Brawl Stars'a giriyorum arkadaşlar şu an. Brawl Stars'a kardeşim, kız kardeşim de oynayacak. Daha bayağıdan beri hiç oynamıyor. Yani bin kupa bir şey zaten. Ben oyunu da onu da oyunu ben başlatmıştım o yüzden. Onu oyunu ben başlattığım için bilmiyorum yani. Çok fazla karakter yok ama karakteri var işte bayağı. 1000 kupa. Efsanesi var. Hatta çıktı. Hemen arkadaşlar ben şöyle 23.900'üm. Tamı tamına. Yani arkadaşlar ben fazlasını bile kasarız. Savaş topunu alıp hemen kardeşimle kuzenimi çağırıyorum. Arkadaşlar hemen kabul ettiler. Ben şöyle en aşağıya bir inmem lazım. Çünkü kupalar çok iyi karakter, çok kupalar yok. Arkadaşlar hemen kuzenime dönüyorum. Kuzenim de Dynamike seçsin. Arkadaşlar hemen hazırımızı veriyoruz. Gördüğünüz gibi başlangıçta 23.900'üz. Sen bayağıdan beri kuzenimle de video çekmiyorduk. Kardeşimle de, kız kardeşimle de ilk videom herhalde. Büyük ihtimal. Ya arkadaşlar şunları atmasın ya.
Neyler aga?
Ya arkadaşlar çok zor geçiyor ya. Bunlar oynayamıyor ki kardeşim. O yüzden ne yapak ne edek? Kardeşime atmak zorundayım. Atsam mı ki diye düşünüyorum. Yani atayım mı ki? Çok da iyi oynamıyor. Atacağım.
No, hayır atma.
Kuzenim ise atma diyor. Tamam. O zaman hala en düşük kupa karakterim bu olanı alıyorum. Bu sefer arkadaşlar farklı bir harita deneyelim ya. Bakalım robot işgali dur olmaz arkadaşlar.
Oğlum, robot işgal ne? Kimse oynamıyor ya. Robot işgal Hayır, soygun.
Soygun yapacağız arkadaşlar.
Olur soygun.
Hemen hazır versinler.
Bas, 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 bas.
Arkadaşlar hazırla giriyoruz. Soygunda da ilki gösterelim, bir de son dakikalara gösterelim. Adamlar yani. Ya bir sefer bu tatlı ya. Bir seferkini alırız. Büyük ihtimal.
Adamlar bot. İlerleyin lan. Tamam mı?
Arkadaşlar yine kardeşimin salaklığı yüzünden öldük. Ne yapıyor anlamıyoruz. Çıkacak şimdi oyundan.
Çık çık at şunu.
Hemen attım arkadaşlar.
Soygun da değiştir.
Çift yapacağım. Kuzenimle kaçacağım. Mecburuz arkadaşlar. Yoksa kasmamızın başka bir yöntemi yok. Ben de hemen en iyi seviye Maple'ı seçeyim arkadaşlar. Kuzenimle. Arkadaşlar bir 6 ile 2 12 120 kupa kasmamız lazım bizim. Yani 24 kupa düşüyoruz arkadaşlar ya.
Kupa düşüyor ya.
24.020 kupa olmamız lazım bu videoda. Arkadaşlar daha yeni zafere girdik. Aldık. Bir 4 kupa kazandık. Ya 5 4 kupa kazandık. Uğraştığımıza değiyor. Biz 120'yi kasarız ama arkadaşlar. Siz aynı videoyu tekrar atacağım. Bu sefer 10 kupalık arkadaşlar. Çünkü çok zor. Acayip zor. Kuzenimle kasıyorum. Biliyorsunuz kassam kardeşimle kasardım. Kardeşimle kardeşimle beleş kastım biliyoruz. Haberimiz var. Ama arkadaşlar o zaman kardeşim, çünkü kardeşim kupası daha yüksek. Yani kuzenimin 2 değil 3 katı. Benden düşük onun arkadaşlar şu an öldüm. Kuzenimi onu bıraksın bana. Bırakmadı ama. İkinci sıra let's go.
8, 9, 10 kupa aldım.
Devam arkadaşlar. 10 kupa arttık.
Kulüpten bir şey gelmiş.
Böyle güzel işler yapmak bizim işimiz. Bu kimse arkadaşlar kendisini bir şey zannediyor. Vallahi atacağım onu da kulüpten. Artık siz de şu kulübe katılın. Kulübümüz çok düşük kaldı. O yüzden şu an kulüpte başkan benim bak. En yükseği benim. Katılmak isteyen katılsın. 5000 kupa yok mu 5000 kupanız?
Gelenler hemen kıdemli üye oluyor.
Evet arkadaşlar. Hemen hazır biz verelim. Çektik hazırımızı. Taktık hazır çektik.
Ya.
Arkadaşlar orada çıkana bakmayın.
4 tane efsane karakter var.
Arkadaşlar gördünüz hemen. Arkadaşlar bu maçı kolay geçer dedim ama şunlar darlıyor. Şu map'i de çok güçlü arkadaşlar. Kit var arkadaşlar, olamaz.
Çıkmış. Ben yine videoyu bir duraklatalım. Arkadaşlar uğraştık ama ne oldu bilmiyoruz ama bir şey oldu. Biz oyun vermedik kazanma serimi falan. Yok, idare ediyoruz. İyi gidiyoruz. Her türlü.
Gidiyoruz mu?
18 kupa kastık bu videoda. Yani fazla da ama yenildiklerimiz için. 4 tane kazanma serisi yaptık. 250 kupa oldu. Şu an 238 kupa Meeple'ı seçiyoruz.
Salak gene Meeple ölürsen senin kafana şey yaptıracağım ha.
Şu an kadarım laflar küfür ediyor.
Küfür mü lan?
Meeple'lar falan ölürüz diye. Yani küfür etmez ama öyle gösterelim. Ya 7 dakika oldu arkadaşlar, bu ne ya? Arkadaşlar devam ediyoruz. Kupayı kastık kastık kastık, tekrar oynayla. Kastık kastık, uğraştık uğraştık. Her şeyi yaptık. Bir 20 en aşağı bir 30 kupa vardır arkadaşlar. Ya vallahi çıldıracağım ya. Daha yeni şöhretli adam geldi. Ama adamı mahvetti. Şimdi ise yine geldi. Adamı mahvedebileceğiz mi? Sıkıntı orada. Yani. Ne yaparız?
Ne haber lan Leon? Bak göreceğim ya.
Ya Edgar'a tek vuruyoruz Allah'ım ya. Herkese tek atıyoruz. Uğraştığımıza değecek mi arkadaşlar? Daha yeni maçı yine aldık. Size oyuncuları gösterince inanamayacağınız adamlar falan geliyor. Ama ne yapıyoruz? Bazenleri bot atıyor. Bazenleri kula. Yine zaferi aldık arkadaşlar. Tekrar oyna. Tekrar oyna.
Ok ok.
15 rank oldu. Ama yine tekrar oyna.
Oha.
Arkadaşlar. Bası göstereyim, yine keseceğim. Biz tam bir baba proyuz.
İzleyenler ve like atanlar da baba pro.
Evet arkadaşlar, izleyenler ve like atanlar da tam bir baba pro. Kulübe katılanlar daha değişik bir baba pro. Arkadaşlar yine güzel bir hesaplaşma.
Bu sefer bizi birinci yapacak.
Arkadaşlar bu sefer kuzenim birinci yapacağım falan diyor. Bilmiyorum yapabilir mi? Eşya falan her şeyi kullandı. Ama olmaz arkadaşlar. Biz her zaman tekrar oyna. Tamam.
Sen niye Meeple'ı seçiyorsun?
Arkadaşlar çıkalım, tekrar oynayı da yapmayak dedi kardeş kuzenim. Hemen bir çıkalım bakalım.
Karakteri değiştir.
Karakteri değiştirelim diyor arkadaşlar. Böyle en aşağı yukarı, en aşağı yukarı.
Arkadaşlar gizemli efsanevi. Arkadaşlar efsanevi.
Efsanevi mi?
Bu videonun adına güzel bir karakter. Arkadaşlar yıldız gücü koltuğun olsun. 49 kupa arkadaşlar, yani 50 kupa kısaca. 78 kupa kasmışık bu videoda arkadaşlar. Bileğimizin gücüne rahat olsun. Güzel kupa kastık. Ya bu videoyu burada bitiririm normale göre. Ama bitirmeyeceğim. Seçeceğim karakter arkadaşlar Pearl. Bir de Pearl'le kostüm almayı düşünüyorum. Antika. Alsam mı ki arkadaşlar? Antika Pearl'ü almamız için 10 like bu videoya. Hatta 20 like. Evet arkadaşlar. Birbirinin kostümleri çok güzel. Ya ben Lollipop bir almayı planlıyorum. Alsam mı almasam mı? 200 like ondan.
Ben bu modu seçeceğim. Ha, ikimiz de artık görüşürüz falan.
Arkadaşlar kuzenime desem de kuzenim lazer modunu seçse. Neden? Çünkü ben kılıç o lazer. Yani ben yakınlara uzağa atarım. O da uzaklara sıkar. Ama sinirlendi şimdi. Ya arkadaşlar şimdi o zaman benim farklı bir karakter seçmem lazım. Pearl. O kılıç modunu seçecekse. Aradan çok arkadaşlar aradan kuzenim oyunu bırakalı çok yıllar geçti demeyin. Ama bayağı oldu. Aylar aldı. Şu videonun ilk başını göstereyim. Gördüğünüz gibi bunlar var arkadaşlar.
Hepsi de bot.
Arkadaşlar kuzenim eski Prime'ına dönerek 8 bit açacak. 8 byte. Klasik 8 byte. Klasik bir. Deli sevdaydı. Eskiden en çok sevdiği karakter 8 byte'tı. Ve gördüğünüz gibi Papa Pro'lar. Arkadaşlar kuzenimin Mortis'ini kasıyoruz. Yani şu an arkadaşlar son bir 12 kupa uğraşacağız, edeceğiz. 12 kupaya alıp biz artık şu videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine maç aldık. Bilmiyoruz olduk mu? 20 yaptık yok. Arkadaşlar son 5 kupa. Bu maç arkadaşlar güzel giriş yapmamız lazım.
Oğlum bir robot işgaline mi geçsek?
Arkadaşlar son 5 kupa hızlı hızlı giriş yapıp almamız lazım arkadaşlar. İkinci olsak ikinci olmamız lazım. Üçüncü kurtarmıyor arkadaşlar. İkinciliğe kasmamız lazım. İkincilik olmamız lazım.
Ya birinci olursak ne olacakmış?
Arkadaşlar birinci olursak tak tak tak. İşte bu bizim işimiz diyoruz.
Yürü yürü yürü. Ben şurada bir tane kutu gördüm.
Arkadaşlar burayı kısmayacağım. Kaç dakika olmuş? Ben 12.
Şuna vuracağım, bir ona vuracağım. Hatta şöyle bir şey yapacağım.
Şu an videoda olduğumuz için arkadaşlar öyle.
Yardıma gelen mi ben? Ne yapıyorsun sen benim kardeşim?
Arkadaşlar bak bu dislike falan çekiyor. Kendisini bir şey zannediyor.
Aha. Ben öldürdüm mü lan?
Ama böyle, aha, böyle top gibi kalırsın işte.
Top balığı.
Al. Arkadaşlar.
Cakilak.
Şimdi arkadaşlar oyun dediğiniz böyle oynanır.
Okey. Ben muayene. Ne haber lan Search?
Arkadaşlar.
Kilitledik çünkü kimse gelmesin diye.
Arkadaşlar. Arkadaşlar daha yeni olana kafa asmayın.
Oo, çok fazla geldi bana.
Ama böyle olan işler böyle olur arkadaşlar.
Çok fazla geldi.
Ve görev başarılı. İşte bu sizin için. Hemen şunu da açayım arkadaşlar bak. Bakın.
Ne yaptık ki oğlum, ne yaptık?
Bir tane efsanevi çıkması lazım arkadaşlar. Bir tane gizemli arkadaşlar. Kuzenimin taktiği ya işe yaramadı ya. Neden ya?
Yeni taktik buldum o zaman.
Olmaz böyle bir şey yaz ya. Arkadaşlar işte bu zafer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zafer, zafer, zafer. Zafer. Almıyorum arkadaşlar. Ben de böyle bir YouTuber'lar gibi gerçek YouTuber olmaya çalışıyorum. Ya hala buraya kadar izleyip abone, like atmayı unutmayın. Ve video burada biter. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Canıma.
Görüşürüz gençler.
Canım takipçilerim görüşürüz.